Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. İş enerji testleriyle devam ediyoruz. Düşey kesit şekildeki gibi verilen sistemde G ve C cisimleri ip yardımıyla birbirine bağlanarak serbest bırakılıyor. Yargılarının hangileri doğrudur? C'nin ağırlığından dolayı sistem harekete geçecek ve her ikisi de aynı ivmeyle hızlanacaktır. Dolayısıyla bunların her zaman hız değerleri birbirine eşit olur. C cisminin mekanik enerjisi aşağı doğru giderken azalacak. Bunun sayesinde G cismi de kinetik enerji kazanacaktır. G cisminin mekanik enerjisi artacak. Çünkü kinetik enerjisi artıyor, potansiyel enerjisi değişmiyor. Ancak sistemde sürtünme olmadığı için, yani enerji kaybı olmadığı için G ve C cisimlerinin toplam mekanik enerjisi değişmeyecektir. Cevap E seçeneğidir. Düşey kesiti şekildeki gibi verilen eğik düzlemin K noktasından serbest bırakılan M kütleli bir cisim L, M ve N noktalarından sırasıyla V2, V3, V hızlarıyla geçmektedir. Yolun hangi bölümleri kesinlikle sürtünmelidir diyor. Başlangıçtaki enerjimiz 0 kadar, kinetik enerjimiz. L'deki kinetik enerjimiz 1 bölü 2 mv kare. M'deki kinetik enerjimiz 1 bölü 2 m 2V'nin karesi ve N'deki kinetik enerjimiz de dolayısıyla hızın karesiyle orantılı olacağı için 9 dedik. Dolayısıyla burada K'dan L'ye kadar kaybedilen potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmesi gerekir. Yani dönüşen enerji 1E kadar. L'den M'ye dönüşen enerji 3E kadar. M'den N'ye dönüşen enerji 5E kadar. Görüldüğü gibi MN arasında dönüşen enerji 5 kadar olmasına rağmen LM ve KL bu enerjiden daha düşük. Demek ki KL ve LM arasında sürtünme var diyebiliriz. Cevap D seçeneğidir. Sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemde kütleleri 1 ve 3 kilogram olan X, Y cisimleri ip yardımıyla birbirine bağlanmış. Sistem serbest bırakılıp Y cismi yere çarptığı anda Y cismi yere çarpana kadar mgh kadar potansiyel enerji Y cisminin yere çarpma kinetik enerjisine yani 1 bölü 2 m v kare artı X cisminin aynı hıza sahip olacağı için kinetik enerjisine dönüşmektedir. Bize X cisminin kinetik enerjisi sorulduğuna göre buraya E kadar dersek 3 kilogramın enerjisine 3E kadar deriz. Dolayısıyla buradan 3 çarpı 5 15 150 edecek. 4E eşittir 150. Dolayısıyla E eşittir 150 bölü 4 yapacak. Yani 37,5 joule eder, cevap C seçeneğidir. Kütlesi M olan bir cisim şekildeki sistemde A noktasından E kinetik enerjisiyle fırlatılıp F noktasına kadar çıkmaktadır. A noktasından E kinetik enerjisiyle fırlatıldığında F noktasına geldiğinde enerjisi MGH kadar kalıyor. Ve buraya gelinceye kadar 4 tane bölme gittiği için 4 tane bölmeye sürtünme enerjisi aktarmış. Cisim geri dönüşte B noktasında durduğuna göre geriye geldiğinde F noktasındaki enerjisinin B noktasına geldiği anda 3 kadar sürtünmeli ortamda gittiği için 3 sürtünmeye eşit olacaktır. Dolayısıyla burada sürtünmeye giden enerji bir bölmede MGH bölü 3 olduğuna göre bunu yerine koyduğumuzda E enerjisi MGH artı 4 bölü 3 MGH eder. Dolayısıyla bu da 7 bölü 3 MGH eşit olur. Cevap E seçeneğidir. Makara ağırlıklarının ve sürtünmelerin önemsenmediği sistemde cisimler şekildeki gibi dengededir. Dengede olduğuna göre F kuvveti burada 0 değerinde. Çünkü yukarı doğru çeken mg, mg ve mg 3mg'ye karşılık 3mg karşılık geliyor. Eğer sabit bir hızla buradaki M kütle yatay pozisyonuna geliyorsa, yani h kadar aşağı geliyorsa 3m kütleli cisim de yukarı doğru h bölü 3 kadar çıkacaktır. Dolayısıyla 3mg h bölü 3 kadar enerji kazanırken M kütleli cisim h kadar aşağıya inerek enerji kaybediyor. Dolayısıyla F kuvvetinin yaptığı iş sıfırdır. Cevap A seçeneğidir. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.